Safiye! Safiye! Hadi kalk, senden biraz güleş tutalım ha.
Aa, sen ne kudurdun mu be Osman? Aa, arpan fazla gelmiş herhalde sana. De bana bak, yoksa sen gece kalkıp da bal kaymak mı yedin? De hayatta olmaz.
Olmaz deme Safiye'm, olmaz olmaz, olur olur.
Aa, sapıttı mı be adam? Olmaz dediysem olmaz.
<laughs> Ay ikisi çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Gel buraya Safiye.
Osman dur. Te vuracağım kafana merdaneyi, göreceksin o zaman merdaneyi.
Gel buraya, kaçma minderden Safiye. Minderden kaçma. Kaçak güleşme. Gel buraya.
Ay, ay, sen kudurdun mu? Sabah sabah ne güreşi be?
Kudurdum Safiye, kudurdum. Senin bu kız kardeşin geldi geleli bir güleş tutamaz olduk be. Bacı kardeş olduk. Gel buraya, senden bir güleş tutalım ha.
Sen etme pehlivan. Ben sana nasıl güreş tutayım? De maazallah ses içeri falan gider. Çoluk çocuğa rezil oluruz vallahi.
Ben kendimi sessiz moda alırım. Ben böyle fıs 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 konuşuruz, tamam mı?
De laftan anlamaz mısın be adam? De Türkçe anlamıyorsun madem İngilizce söyleyeyim. No, no.
Ben İngilizce anlarım. No demek, evet demektir. Gel buraya. Gel ki yağlı güreş istemezsen senden glukoremen yapalım bile.
Osman, hele bir yaklaş. De vallahi keserim bir taraflarını.
Aa! Allah seni kahretmesin be kadın. Aylardır evde mutluluğumu bulamam. Sokaklarda mı arayayım mutluluğu be? Kendimi bile susamuru mu yaptıracaksın benim sana?
De hele bir susamur ol. Hele bir ol. Seni var ya her bir tarafını budarım. De erkenden erkeklikten emekli ederim seni.
Safiye, beni mahvettin sen. Beni kör kuyularda ipsiz bıraktın. Koca derya denizlerinde yelkensiz bıraktın. Ben giderim. Haydi. Kaçıl biraz susak, kaçıl ayağımın altından. Bu Safiye beni öldürecek, sebebim olacak. Diri diri beni bile gömecek.
Sana da günaydın Osmancığım, sana da günaydın. Ya oğlum Allah aşkına bir günde buradan günaydın diyerek gir ya. Hep sinir, hep sinir.
Senin de benim gibi Safiye gibi bir karın olsun, sen de böyle iş yerine sinir sinir gelirsin kardeşlik.
Ne oldu yine Osman abi?
Sorma be, sorma. Bak şimdi ben Safiye'den şey istedim. Neyse. Duran kardeşlik, sen bizim hediyeyi ne zaman istemeye geleceksin acaba?
Hayırlısıyla yarın değil öbür gün Osman Aga.
Yani iki gün var öyle mi? Hediyeyi alırken bu iç güveysi Ali Kemal'le Küçük Feride alıp götüreceksin değil mi? Söz verdin.
<laughs> Osman Aga büyük marketlerin promosyon kampanyası gibisin ha. Yani bir tane hediye alana yanında küçük fili bir de iç güveysi Ali Kemal'i müessesenin hediyesi olarak veriyorsun öyle mi? <laughs>
Sinan, Hediye Hanım hakkında edepsizlik yapma. Bak sevdiğim bir kardeşimsin. Kendini öldürttürüp sonra da yasını tutturtma bana ha.
Pardon Duran abi, saygılar.
Gel bakalım şıllıkçım, gel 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 gel. Hadi ye kızım, ye ye ye. O üç kağıtçı iç güveysi seni getirdi, seni ben beslerim. Zaten herkesleri ben beslerim. Herkes buramda keriz yazar ya zaten. Hadi kızım ye, hadi ye kızım, hadi. Hadi ye şıllıkçım, hadi ye. Buyurun. Kırkpınar Başpehlivanı Yağlı Osman Aga konuşur, buyurun.
Ay senin yalanını yesinler be enişte. Aa baş pehlivanmış. <laughs> Senin bu yalanına kargalar bile güler. Sen Kırkpınar'da baş altına bile çıkamazdın be, hatırlamıyor musun? Şu koskoca pehlivan Murtaza seni böyle havaya kaldırdı, sonra yere yapıştırdı. Sen de manda mayısı gibi böyle çimlere yapıştın. Hatırlıyor musun?
Başımın belası baldız. Evde verdiğin rahatsızlık yetmezmiş gibi burada da mı rahatsız edersin? Yakında uykularıma da girersin sen benim artık.
Efendim şubelerimiz emrinize amadedir. Aman bir Osman enişte, ya ablam rica etti, dedi ki ara Osman enişteni, gelirken eve bir kilo kıyma getirsin, dolma yapacağım dedi.
Bir kilo kıyma senin dişinin kovuğuna yetmez be. En iyisi ben akşama bir inek getireyim, sen onu bir lokmada yutarsın artık.
Osman eniştem rica etsem kendi kafana şöyle güzel bir yumruk patlatır mısın? Hayır yani benim buradan kollarım erişmez de oraya.
Tamam tamam susak tamam. Ne zaman bitecek benim bu çilem be?
Ay kız ablam, senin bu kocan harbiden saftır ha. Telefonu açık unutur, kendi kendine orada konuşmaya devam eder. Ya ben sana derim bu adamın kafasında birkaç tahta eksiktir diye ama sen beni dinlemezsin ha.
Kız kocamı mı dinleysin, bırak Allah aşkına ya.
<laughs> Dur, dur kız be, kendi kendine saçmalar garibim.
Ay ne fenasın be teyze.
Gel bakalım benim güzel şıllığım benim. Gel, gel, gel.
Aa, aa, te ne oldu Hediye? Kız, gözüne fener tutulmuş tavşan gibi dondu kaldın öyle.
Abla sen en iyisi kendine bir avukat bakmaya başla.
Avukat mı? Te ne saçmalarsın kız?
En güzeli ben bu telefonun sesini dışarı vereyim de o zaman sen karar ver. Boşanma avukatı tutar da eniştemi boşar mısın? Yoksa ceza avukatı tutar da eniştemi öldürür müsün? Aha.
Gel Osman Aga'nın kucağına gel. Güzel şıllığım.
Şıllık mı? Ne şıllığı?
Dur kız yapma be.
Aa, ne der eniştem be?
Ne diyecek be? Enişten mercimeği fırına vermiş bile.
Şıllık mısın sen kız şıllık? Aman da aman. Ne kadar güzel kendisi.
Merhaba Osman Bey.
Aa hoş geldiniz Şehnaz Hanım. Şimdi sıra bende. Bugün sizi işe ben götüreceğim. Buyurun siz bizim en kıymetli müşterimizsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Osman! Abla bak, Osman eniştemi suçüstü bastık karıştırdı ışıklar.
Aa, ne oldu?
Gel buraya gel.
Ne oldu?
Gel.
Utanmaz Osman.
Aa!
Sen kadayıf bağlamışsın.
Ne oldu ya Safiye?
Bırakın, bırakın.
Bu yaşta kimselerle fingirdeşirsin.
Nuri Baba arp çıkmış.
Hep var be.
Amazon kuvvetleri Osman Aga'yı parçalıyorlar vallahi.
Lan!
Safiye yenge ne yapıyorsun ya?
Ha?
Bırak o merdaneyi. Öldürecek misin Osman Aga'yı ya?
Ya Sinancık çekil. Sen öldüreceğim ben bu azgın tekeyi.
Aman be bana ne, ne yaparsan yap ya.
Ah Safiye, kafayı mı yedin sen be? Rüyanda mı gördün?
Ne?
Ne azgını, ne tekesi?
Yahu Safiye ne yapıyorsunuz siz?
Size de aşk olsun yani Nuri abi. Bu susamuri durağa kara atmış, fingirdeşir durur.
Aa!
Hiçbiriniz bir şey demezsiniz yani.
Ne? Siz ne diyorsunuz hanımefendi? Terbiyenize tıkının.
Ay! Madem o kadar terbiyelisin, niye kızları kadayıf bağlamış bu adamla fingirdeşisin sen ha? Asma!
He? He! Siz ne saçmalarsınız? Ne aldatması? Kafayı mı yediniz be? Vallahi yeminle hepinizi öldürürüm vallahi.
Yahu Safiye siz deli misiniz? Bu hanım durağın devamlı müşterilerinden Şehnaz Hanım. Bu hanımla Osman arasında bir şey olamaz. Yok.
Ben böyle bir rezalet görmedim Nuri Bey.
Heh.
Nuri abi, bana bu namussuzu müdafaa etmeyiniz.
Eniştemin telefonu açık kalmıştı. Bu yollu karıyla nasıl fingirdeştiğini an be an canlı yayında duyduk.
Aa!
Değil mi kızlar?
Evet duyduk. Evet duyduk.
Allah Allah. Siz evde içki falan mı içtiniz? Sarhoş musunuz? Ne saçmalarsınız?
Te inkar etme Osman. Söylediklerinin hepsini duyduk. Ah gel kucağıma şıllık. Oramı buramı yalama şıllık.
He?
Hatırladın mı bu lafları?
Ay tırmalama oramı buramı şıllık. Hatırladın mı enişte?
Siz var ya siz, hepiniz kafayı yemişsiniz. O dediğiniz şıllık var ya, bu giden hanım değil.
Peki ya kim?
Şıllık, şıllık. Gel kızım, gel gel. Heh. Bak, bak Safiye. Beni kıskandığın şıllık işte budur. Sonunda beni bir kediden de kıskandın ya. Yani tebrik ederim. Kendini bayağı bile aştın yani artık kadın.
Demek Safiye Osman Aga'yı kediden kıskandı. Ay çok hoş.
Ay sormayın Elena Hanımcığım. Yani rezil olduk cümle aleme. Kocasını kediden kıskanan kadın diye adı çıkacaktı neredeyse ablamın.
İyi günler efendim.
<laughs>
Hoş geldiniz Duran Beyciğim.
Hoş geldiniz Duran Bey.
Hoş bulduk.
Aa, ben böreği fırında unutmuşum, görüyor musunuz? Müsaadenizle ben bir mutfağa gideceğim.
Tabii Ege Hanım, saygılar. Hediye Hanımcığım, bu çiçeği sizin için getirdim. İnşallah seversiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Yani her gelişinizde çiçek getirsiniz. Sizin sayenizde son bir aydır çiçek sektörü ayakta kalır vallahi.
Sizin için çiçek pazarındaki bütün çiçekleri alsam yetmez Hediye Hanım.
<laughs> Ay utandım vallahi. Yani sizin bu kalıplı görüntünüzün altında böyle yepyncecik bir adam yatarmış vallahi.
Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Aa, öyle mi? Tabii buyurun. Ne söyleyecektiniz?
Hediye Hanım, yani ben haddim olmayarak size karşı çok güzel duygular besliyorum. Saygılar.
Çok teşekkür ederim.
Ben zaten sizi daha görür görmez ne kadar kıymetli bir hanımefendi olduğunuzu anlamıştım. Saygılar.
Öyleyimdir. Yani siz de çok kıymetli bir beyefendisinizdir.
Ben Osman Aga'ya da söyledim. İzniniz olursa Allah'ın emri peygamberin kavliyle sizi istemeye gelmek istiyorum. Ne dersiniz?
Tabii ay bilmem ne derim ki yani buyurun gelin. Bunlar kısmet meselesi.
Sizin gönlünüz var mı bu işe Hediye Hanım? Yani sizin olurunuzu almadan yanlış bir şey yapmak istemem.
Vallahi ben size söyleyeceğimi söyledim. Buyurun gelin dedim. Yani başka bir şey söylememe gerek var mıdır Duran Bey?